on üç şehidimizin kanları yerdedir. Onlar Türkiye'ye gelebilirdi, getirilebilirdi. Burunları kanamadan Türkiye'ye getirilebilirdi. Kendilerine göre gittiler. Sözde terör örgütünden alacaklar. Çarşamba günü gelecek, Erdoğan çıkacak, medyaya açıklama yapacak. Biz kahramanız, biz şöyleyiz, biz on üç kişiyi kurtardık. Hedef bu değil mi de hedef buydu. Davulla zurnayla rehine mi kurtarılır Allah aşkına ya? Davulla zurnayla. on üç şehidimizin sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kimse başka bir şey düşünmesin.
Fedakarlığıyla yürüyoruz. Biz bu yolda dağları teröristlere dar eden kahramanların cesaretiyle yürüyoruz. Biz bu yolda beş yüz otuz dört gündür evlat nöbeti tutan Diyarbakır annelerinin sabrıyla yürüyoruz. Bay Kemal, acaba sen o Diyarbakır annelerinin feryatlarını duydun mu? Utanmadan, sıkılmadan on üç şehidimizle ilgili olarak bunun sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır diyorsun. Ya sen ne yüzsüzsün ya? Sen de yüz var mı ya? Sen nasıl oluyor da beş yıldır, altı yıldır bu şehitlerimizi yakından takip eden bizlere bunların sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır nasıl diyorsun ya? Terbiyesiz herif. Sana Milli Savunma Bakanımı gönderiyorum. Sana İçişleri Bakanımı gönderiyorum. Seni bilgilendirsinler diye. Ya sen bunlara layık değilsin. Sen bunlara layık değilsin. Ve utanmadan, sıkılmadan kalkıp Cumhurbaşkanına fatura kesmeye kalkıyorsun. Senin bu yaklaşımlarınla bu ülkede biz terörizmle mücadeleyi durdurmayacağız. Sen teröristlerle el ele, kol kola Ankara'dan İstanbul'a yürüyebilirsin. Ama biz teröristlere karşı Gara'da, Cudi'de, Tendürek'te, Bestler Deresi'nde mücadelemizi sürdüreceğiz. Sen de tribünlerden seyret.
Biz bu duygularla üç gündür yasımızı tutalım derken karşımıza artık taziye adabını, yas ahlakını, evine ateş düşenin acısına ve hepsinden önemlisi şehitlerin hatırasına zerre saygı göstermeyen duyarsız bir yaklaşıma şahit olduk. on altı evde ağıtlar yükselirken Cumhurbaşkanı Erdoğan bir taraftan coşkulu ve bazen de kahkahalı bir kongre gerçekleştirdi, diğer taraftan acıları umursamaz bir şekilde istismar etmeye kalktı. Öte yandan iktidar sözcüleri ve onların troll çeteleri ağız birliği etmişçesine hedef saptırarak sağa sola hakaretler savurmaya başladılar. Terörle mücadeleyi sürdüren ve tüm sorumluluğa sahip olması beklenen iktidarı unutup muhalefet partilerine ve bazen bizlere iftira, hakaret ve tehdit havada uçuştu. Bu da yetmiyormuş gibi ne devlet ahlakına, ne iktidar sorumluluğuna, ne de ülkesinin birlik ve beraberliğini düşünen birisine yakışmayacak en provokatif, en sansasyonel ve en sorumsuz sloganları atıp durdular. Buradan operasyonun başarısız olduğunu itiraf etmek zorunda kalan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bir kez olsun evlatlarını kaybeden aileleriyle empati yapın. Bir kez olsun samimi bir şekilde muhasebe yapın. Nerede hata yaptık diye kendinize sorun ve hem kendinize hem çevrenize çeki düzen verin. Evet, haklısınız Sayın Erdoğan. Son derece başarısız bir operasyon gerçekleştirildi ve on altı canımızı yitirdik. Şehitlerimize saygımızdan bugüne kadar operasyonla ilgili açıklama yapmamaya, soru sormamaya özen gösterdik ve teröre karşı tam bir dayanışma örneği sergiledik. Ama madem ki iktidarda olanların hataları örtülmek için hedef saptırılarak ve hatta daha da ileri gidilerek isimlerimiz verilmek suretiyle bizler suçlanıyoruz, o zaman sormak bize, vatandaşlarımıza ve bize hesap vermek ise iktidara düşer. Şimdi kulağınızı açın ve nerelerde hata yaptığınızı dinleyin. Evet, bu operasyon planlama, uygulama ve kamu iletişimi açısından tam bir başarısızlıktır. Operasyon sonrası sergilenen tavır ise sorumsuzluk ve duyarsızlıktır. Planlama hatası vardır. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde kurtarma operasyonu ile kapsamlı terör operasyonu aynı anda icra edilemez. Kurtarma operasyonunda esas olan kurtarılacak kişilerin hayatıdır ve onların hayatını riske edecek hiçbir adım atılamaz. Bunun için dakik, noktasal ve ketum bir planlama yapılır. Kapsamlı terör operasyonunda ise esas olan terör örgütüne mümkün olan en büyük zararı vermektir. Bunun için de en yıpratıcı, en caydırıcı ve en kapsamlı araçlar kullanılır. Şimdi sormak vaktidir Sayın Erdoğan, Sayın İçişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve ilgili olan herkes. Siz noktasal bir kurtarma operasyonu mu yapmak istediniz, yoksa insanlarımızın hayatını riske ederek kapsamlı bir terör operasyonu mu yapmak istediniz? Dünyanın neresinde bir ülke bir terör örgütünün elinde olan insanlarını uçakla, topla, tüfekle ve propagandayla kurtarmaya kalkışmış ve başarılı olmuştur?
Planlamada hatalar var, ciddi hatalar var.
Bu işte siyasetin parmağı var mı yok mu bilmek isteriz. Bu aziz milletimizin en doğal hakkı, bizim de milletimize karşı görevimizdir. Siz şehit anasını kongreye bağlayıp, canlı bağlayıp felaketten siyaset devşirme peşinde koşabilirsiniz. Biz koşamayız. Siz, siz sosyal medyada meclis kürsülerinden linç kampanyaları başlatıp şehitlerimizi sizden olmayana saldırmak için araç yapmaya cüret edebilirsiniz. Biz edemeyiz. Siz ülkemize yaşattığınız her felakette takındığınız aymaz tavırla şov devam etmeli diyebilirsiniz. Biz diyemeyiz, demeyeceğiz. Yoksa sen de minik ortağın gibi aman canım üç, on üç kişi öldü diye yas mı ilan edilirmiş diyorsun. Gara'daki operasyonda yaşananlar senin için milli yas değilse nedir? Senin işin kongre salonunda yüreği yaralı bir anayı telefona bağlatıp şeref dağıtmak değil, o anaların evlatlarını yaşatmaktır. Gara'daki, Gara'daki kahrolası o mağara lebalep şehit doluyken sen pandemiye rağmen kongre salonu lebalep dolu diye sevinemezsin. Böyle şuursuzluk, böyle aymazlık olmaz, olamaz.
Bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz. Ve Rize'de salon lebalep dolu.